Ha? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Böyle şeyler yapacağız. Ama merak ediyorum. Bu araba niye yapayım? Bunu yap. Tamam. Sıradakine geçelim. Değiştirilmez. Birinci sınıf yükselt. Tamam, değiştir. Bunu şu araba. Tamam. Çık. Ha, zaten iki taneymiş. Evet arkadaşlar. Bir tane daha varmış. Ama oraya neden araba koyulmadı? Bir daha deneyelim. Tamam. Arabalara gir. Bu değil. Değiştir. Heh, bu. Buradan şu arabayı koyalım. Şimdi duvar. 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 Harca paraları. Paraları harca. Para bitti. 2000'im var. Yetecek hiçbir şey de yok burada. Bakalım. Hiç şey koymamıştım, doğru ya. Peki ya şuradan şimdi para yetmiyor. Şunu kapat. Tamam, buna gidelim. Bunu çıkaralım. Bir dakika. Bu araba da birinci sınıf. Hiç ikinci sınıf araba yok. Ha, bir saniye çıkaracağım. Bunun rengini bir değiştireceğim. Heh. Ha, onlar özel renkmiş. Bu olmaz. Bu da çok karanlık oldu. Bu da olmaz. Hiç olmaz. Hayatta olmaz. Bu olur. Bir dakika, paralıymış. Parasını vermeyi unuttum. Şu renk değildi, şu. 600. Ver parayı. Tamam. Şimdi bu direksiyon rengi ise. Ha, tamam. Tekerler. Tekerler siyah olsun. Tamam. Buradaki ne? Ha, buradaki de Beyaz olmaz. Bu çok şey oldu. Bunun rengini değiştirmeye gerek yok. Tamam, arabayı sürebilirim. Ama burada hala aynı gözüküyor. Ama burada da böyle. Geziyoruz şehirde, şehirde adeta. Arabada çok hızlı. Vın vın vın. Araba kontrol edilmiyor. Dönüşlerde fren basacağım da gideceğim. Luna Park'a gireceğim. Luna Park'ta nereye park edeceğim? Yarış. Bu arabayla da yarışa giriyorum. Başla. Abo, Lamborghini geldi. Lambo. Sen mi iyisin ben mi? Hadi. Ne oldu? Hadi kalk araba. Oha. Lambo geçti Lambo. Tabii Lamborghini bundan daha hızlı. 2000 tamam. 2000'i aldım. Gidip güzel arabalar alacağım. Bir dakika. Burada araba satılıyormuş. Şuraya. İleriye gidelim. Güzel bir şeyler bakalım. Neler alsam neler. Neler alsam neler. Benimki zaten 51 binlik arabaymış. Adamınki kaç ki? Kesin onunki uçmuştur.
Ben bir tane yarış arabası alayım. Tamam. Biraz daha ileriye bakacağım. Adamın arabası uçmuş. Yok. Aha, 175 bin para biriktireceğim. Hepsini de benzinciye soygun yapılıyor. Ah, gitmem. Yarış. Yarış. Tın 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 tın. Parayı biriktireceğim. Benzinciye gitmem ben. Bom! Güzelim arabayı vurdum. Ne kadar hızlı giderse o kadar fazla para veriyor arkadaşlar. 67 hızla giderse kaç veriyor? 313. 100. 101. Oha! Uçtu. Bu araba sonra açılıyormuş ya. Çok hızlı. Çok hızlı. Ana ben yine buraya geldim. Neyse 95.000 para biriktireceğim ben. Ay! Nereye geldim? Kum yarışı.
Yarış sürüyormuş ya. Birazdan biter yarış herhalde. Başla. Hepsi aynı. Şunu alıyor muyuz? 12, en fazla 12 kişiymiş. Bir kişi var burada da. Tek başıma nasıl yarışayım? İlla birinci olacağım zaten. Tek başıma yarıştığım için. 4'ü 1 dur. En kısa olanı. Tamam. Sen de yarışa gel. Çocuk nereye gitti? Ha. Araba yavaş. İleri sol. Tamam. Buradan ileri. İleri. İleri dedim. Sağ. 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 Çarptı. İleri sağ. İleri sağ. Tamam, araba gitmiyor. 4500 verdi. Yarış. Işınlan. Bir, iki ay bunda. 3 kişiyiz. Oo, benden kötüler de var, iyiler de var. Şu an benden bir kötü bir iyi var. Oha yani sen bir araba daha geldi. İşte bas gaza. Dın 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 dın. En yavaş benimki kalkıyor olabilir ama en hızlı benim arabam.
Ha. Üçüncü müyüm? Hadi bas gaza arabam. En hızlı biz olacağız. Arkamdan araba çıktı. İkinciyim. İkinci olarak bitirdim. Oo, bunlar. Paramı alayım. Şimdi burada yarış, yarış, yarış. Benim evime en yakın hangisiymiş? Hiçbiri. Buna ışınlan yine yarış. Neyse, evime nasıl gideceğim ben şimdi? Evim gözükmüyor. Eve nasıl gideceğiz arkadaşlar? Şeyi basayım desem arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geçelim.
Bu hangi oyun?
Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.